Selam, ben Beyza, Blog Beyza hesabının sahibiyim. Bugün günlerden her şey mor kırtasiye ürünleri.
Herkese selam arkadaşlar. Dilovan ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben My Color Blog. Bugün günlerden mor renk kırtasiye ürünleri. Gördüğünüz gibi ben de çantamı mor konseptli bir şekilde hazırladım. Gerçekten çok tatlış oldu. Benim de en sevdiğim renk mor bu arada. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Aşağıdaki abone ol tuşuna tıklayarak da Dilovan ablaya destek olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi karşınızda mor tokam, mor kıyafetim, mor içeceğim, mor yiyeceğimle beraber mor konseptli bir kırtasiye Back to School alışverişi yapacağız. Ve bu Back to School alışverişimizin içerisinde aslında okula başlarken neler ihtiyacımız varsa her şeyi mor seçerek yapacağız. Çok keyifli bir video oldu. Ben videoya girişi çekmeyi unutmuşum. O yüzden hatta çıkışı da unutmuşum. Onu da çekeceğim şimdi. Sizleri çok seviyorum. Ben Dilovan Yıldırım. Instagram hesabım biliyorsunuz ki Yıldırım Kırtasiye 1968 ve aynı zamanda YouTube'da da eskiden Yıldırım Kırtasiye hesabıyla sizlerleydim. Artık kişisel bir hesapla yeni bir yola çıkıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşmayı, onun haricinde kanalıma da yeni yeni minnacık kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar selam. Back to School dönemi başladı. Yani kırtasiyelere gidip keyifli keyifli alışveriş yapacağımız dönemler başladı. Bugün günlerden mor. Mor her şey adı altında bu videomuzu çekelim. Coco'nun tüm çantaları harika biliyorsunuz ki ama mor olanlar bir tık daha güzel. En sevdiğim renkler olduğu için de şimdi birlikte bakacağım. Gözüme orada iki tane farklı çanta kestirsem de burada da çok güzel mor tonları var. Hepsi çok güzel. Ben bugünkü temaya en çok bu mor çantayı beğendim. Böyle lila bir çanta, mor bir kalemlik ve içerisine mor mor bunlara uyacak. Mor olarak böyle bir çanta seçtim ama bu çantanın gelin özelliklerinden bahsedeyim. Arka tarafı ortopedik, yani sırtta kamburlaşmayı engeller. Su geçirmez, laptop, bilgisayar vesaire her şeyi taşıyabilirsiniz. Üç gözlü, içleri inanılmaz geniş. Her yaş grubuna da hitap eden bir Yıldırım'ın kalemlik bölümüne geldim ve bu kalemlik bölümümüzde arkadaşlar her gün yenileniyor tabii ki de. Ama çantama bu kalemlik de çok uyumlu olur. Çok güzel. Bu kalemlik de çok güzel olacak çünkü oldukça uyumlu bir renkte arkadaşlar. Şimdi içerisine ekleyelim. Çok tatlı oldular.
Birini boyalarınız için, birini de kalemleriniz için taşıyabilirsiniz. İki kalemlik attık sepetimize. Şimdi gidelim suluk alalım. Farklı alanlarda suluk bölümü mevcut. Ama buradaki suluklardan aşağıdakiler daha küçük yaşlardakilere hitap etse de şu suluk bu konseptimize bence oldukça güzel uyacak. Bir Deer bir Türk markası ve oldukça başarılı suluk ve çanta üretiyor. Aynı zamanda kalemlik. Benim çok sevdiğim ürünleri üretiyorlar. Revomax tercih edebiliriz. Bu renkte uyumlu olur. Bu suluğumuz da çok güzel. İnanılmaz başarılı. Koku yapmıyorlar. Asla kırılmıyorlar. Oldukça kullanışlılar. Şimdi ön taraftakilere de bakalım. Birini seçelim. Gelin birlikte bakalım. Burada Mikro markasının sadece metal, çelik matarası. Bu termos özellikle değildir. Bu mevcut. Sonrasında mor olarak Use Space çok başarılı termoslar üretir. Tritan'dan üretir, plastikten değil, oldukça başarılıdır. Mesela böyle sporcu termosları var. Bakın burada bir sporcu termosumuz var. Oldukça keyifli. Sonra burada bir termosumuz var. Mor olarak. Ama ben bu sete en çok bunu beğendim. O yüzden içerisine attık. Kesinlikle bir beslenme kabına ihtiyacımız var ve ben bu setimizin içerisine bu lilayı tercih edeceğim. Çünkü her şey lila ve mor temasıyız. Bu beslenme kabımızda hemen sepetimizin içerisine ekliyoruz. En sevdiğimiz kısımdayız ve kalemlerimizi seçeceğiz. Tabii ki de her şey mor olduğu için öncelikle bir Stabilo Point 88 mor renginde alacağız arkadaşlar. Sonrasında Stabilo sensör alacağız. Ucunu bastırdıkça kırılmıyor. İçeriye saklıyor kendisini. Stabilo Boss alacağız tabii ki de. Her şey mor olmasaydı kesinlikle tercihim buradaki Stabilolar olurdu. Çok güzeller. Ama biz her şeyi mor çekiyoruz. Sonrasında bir tane Point Visco alacağım. Tükenmez kalemi Stabilo'nun. Bir tane Faber'in bu markerından alacağım. Bunları da sepetimize atıyoruz. Ben Faber'in bu Texliner işaretleme kalemlerini çok seviyorum. Bunlardan da alacağım. Donga'nın Q noklarında da mor renklerinden alacağım. Bunlar da jel kalemler, çok güzeller. Sonrasında Pilot'un bu V5 kaleminden alacağım mor renginde. Unibal'ın da Signo'larından alacağım. Hemen şu siyah defterlerle de uyumlu bu kalemlerimiz. Ve harika sepetimizin içerisine atıyoruz. Her alışveriş, kırtasiye, okula dönüş alışverişlerinde kesinlikle fineliner'lar bir ihtiyaçtır. Rengarenk yazmak gerçekten motivasyonu arttırır. Bu sebeple böyle lila mor tonlarında da farklı farklı fineliner'lar tercih ettim. My Color Kore markası Donga'nın. Her şey mor olduğu için bu 0,7 milim lila renkli ucu da aldım. Evet, ucumuzu, silgimizi ve uçlu kalemimizi de aldık. Onlar da sepetimize gidiyor. Mor renkli Pirit bulduk. Tabii ki de kaçıramazdık. Çünkü piritler genellikle beyaz olur. Ama bu seri mor renkli. O yüzden hemen bunu da alıyorum.
Mor
Renk bandımızı da aldık. Böyle yaldızlı. Mor süslü kalemler alacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle ışıklı bir tane jel kalem. Sonra bir tane donutlu jel kalem. Bu da çok sevimli. Burada böyle tüylü, tavşanlı bir jel kalem aldık mor renkli. Ahtapotlu bir jel kalem alıyorum. Bakın bunlar çok güzel. Ve tepelerini de kaleminiz bittikten sonra çantanıza süs olarak takabilirsiniz. Jel kalemimizi aldım.
Çok keyifli.
Bu da çok sevimli. Bakın buna. Böyle ışıklı. Bunlar da sepetimize giriyor arkadaşlar. Şöyle sepetimize attık. Bir kuru boya her öğrencinin ihtiyacıdır. Bu kuru boyanın özelliği arkasındaki silgilerle silinebiliyor olması. Kuru boyalar biliyorsunuz ki silinmez. Bence harika. Üstü de böyle morlu olduğu için bence sepetimize yakışacak. Her kalemlikte olması gereken bir Tipex alıyoruz. Onu da mor renk tercih ediyoruz. Tipex aslında kendi markası. Bunlar şerit silici. Yanlış yazdığınız şeyleri silmeniz için yararlar. Ve bir de post-it alacağız. Böyle morlu bir set alacağız.
Kırtasiyenin
En sevimli hali Legami ürünleri. Bunlarda da mor olan her şeyi toplayacağız. Benim en sevdiğim kırtasiye ürünleri bu markanın ürünleri arkadaşlar. İtalyan bir marka. Tabi euro ile geliyor. İster istemez pahalı. Euro'nun, TL'nin euro karşılığı. Gerçekten yeto. Şöyle mor olan her şeyi alacağız burada. Şu defterin tatlılığına bakın.
Şu
Çabucak bakın bu. Herkes elindeki işi gücü bıraksın ve bu defterin tatlılığına baksın. Evet, şu an. Peki ya bu defterin tatlılığı? Allah'ım gözlere bak oynuyor. Bunu da alıyoruz sepete. İnanılmaz güzel bir sepetimiz oldu. Tam bir back to school. Defter olmayan back to school alışverişi olur mu? Olmaz efendim. Haydi defter seçelim. Harika defterler seçtim ve bunlar da sepetimize ekleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi her back to school alışverişinin olmazsa olmazı dosyalar. Ve ben yine morlu, lilalı dosyalar alacağım. Bol bol alın, dosyadan korkmayın. Sunumlarınızı, ödevlerinizi hep dosyalarla verin öğretmenlerinize. O zaman notlarınız artar çünkü özenmişler öğretmeniniz. Defterlerinizin kenarlarını süslemek için sizler de böyle boş teyplerle alışverişinizi destekleyebilirsiniz. Ve kesinlikle bir dosya ev için tutmanız gerekiyor. Her şey mor olduğuna göre klasörümüzde bu sevimli, komik morlardan olacak. Çantalarımızın içi kadar aynı zamanda masalarımızın üzerinde düzeni çok çok önemlidir. O yüzden bir tane şöyle metal kalemlik alıyoruz mor renginde.
Ataşlar ve klipsler her öğrencinin ihtiyacıdır. Ben de setimize uygun olsun diye bu seti aldım. Hepinize teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediyseniz eğer, sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Ve sıradaki renk hangisi olsun? Ayrıca bu videoda gördüğünüz ürünlerden hangilerini detaylı inceleyelim? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Artık her güne yeni bir renkle sizlerle olacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.